Evet, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Mübarek Ramazan ayına girdik. İ H H olarak yine her zaman olduğu gibi önemli yardım kampanyalarınız var. Bunları konuşacağız ama önden sizi biraz tanıyalım isterseniz. Buyurun İsmail Bey, sizle başlayalım.
Ben İsmail Yeşildal, bin dokuz yüz yetmiş sekiz e, Kocaeli doğumluyum. Aslen Trabzonluyuz. Evli üç çocuk babasıyım. E, özel bir kuruluştan geçen Ağustos ayında emekli oldum. E, İ H H Kocaeli Şube Başkanlığı'nı yürütüyorum.
Evet, sizi de tanıyalım.
Ceyhun Arslan, bin dokuz yüz seksen yedi İzmit Mehmet Ali Paşa doğumluyum. iki bin yirmi dört Ramazan Komisyonu Başkanlığı'nı yürütüyorum Kocaeli İ H H'da.
Evet, sizi de tanıyalım.
Ben İsim Köksal Aydın. bin dokuz yüz yetmiş altı Giresun Espiye doğumluyum. Özel bir bankadan bir sene önce emekli oldum. Şimdi de İ H H'da görev yapıyoruz.
Her zaman olduğu gibi çok önemli yardım kampanyalarınız var. Sizden dinleyelim isterseniz bu kampanyaları.
Evet, e, vakfımız otuz iki yıldır olduğu gibi bu yılda yine Ramazan Kardeşliğe Çağrı sloganıyla Ramazan kampanyasına giriş yapmış bulunuyor. E, amacımız yeryüzündeki bütün muhtaçlar, mazlumlar, yetimler, ihtiyaç sahipleri, dezavantajlı gruplar, bunların toplumdan intibakını sağlamak, ihtiyaçlarını gidermek, bir nebze olsun buraya katkı sunmak. Ee, özellikle biz e, her Ramazan iftar, kumanya ve bayramlık gibi başlı projeler yapıyoruz. Bununla alakalı da e, içeriden dışarıya doğru açılan bir halkamız var. Öncelikle biz diyoruz ki İ H H İnsani Yardım Vakfı Kocaeli Şubesi olarak e, Kocaeli'deki biz bütün yetimlerimizin elinden tutalım. E, onların e, her akşam evlerine iftara daveti, davetli olalım. E, bir sponsor aile, bir e, vakfımızdan bir aile, bir de yetim ailesi, üç aile e, ailemizin evinde buluşuyoruz. E, iftarına konuk olduğumuz gibi bu ailemize bir de kumanya paketi hediye edelim. E, aynı zamanda bu yetimlerimizi ve annelerini de e, bayramlık hediye edelim ve giydirelim. Dolayısıyla öncelikle Kocaeli'den başlamış oluyoruz. E, sonrasında e, ülkemizde gelir seviyesi düşük olan illerde, özellikle doğuda, güneydoğuda e, her yıl bir ilimizi seçiyoruz. O aileyi, o ile ziyarete gidiyoruz. E, o ildeki bütün ihtiyaç sahibi yetimleri giydiriyoruz. E, bu da e, ülkemiz için e, Kocaeli'den sonra ikinci adımımız oluyor. E, orada da bütün yetimlerimizi giydiriyoruz. Onlarla birlikte iftar ediyoruz ve onlara kumanya e, hediye etmiş oluyoruz. Sonrasında da mazlum coğrafyalarda, Türkiye sınırları dışarısında e, nerelere elimizi uzatabiliriz buna bakıyoruz.
E, bu bazen Gazze oluyor, bu bazen Somali oluyor, bu bazen Afrika veya Asya oluyor. E, bazen de e, Gazze, işte neresi varsa ihtiyaç sahibi, vakfımız kırka yakın ülke ve bölgede e, faaliyet gösteriyor. E, belli başlı projelerimiz şunlar. İftar projemiz var. İftar projemizle alakalı e, mazlumları soframızda davetçi olarak alıyoruz. E, hem dünyanın çeşitli yerlerinde iftarımız var, hem de e, Gazze'de iftarımız var. Gazze'yi özellikle vurguluyorsun, vurguluyoruz. Biliyorsunuz yedi Ekim'de çok büyük saldırılar oldu ve hala daha e, devam ediyor. Biz e, ilk günden beri Gazze'de sıcak yemek dağıtımına devam ediyoruz. Ki bir milyon iki yüz elli bin öğünden fazla e, sıcak yemek dağıtımında bulunmuşuz ve e, dünyada en çok sıcak yemek dağıtımı yapan üçüncü kuruluşuz. Bu Birleşmiş Milletler'in e, açıklamış olduğu bir veri. E, aynı şekilde kumanya dağıtımlarımız var. E, biz bu Ramazan e, Kocaeli'de bin beş yüz koli kumanya dağıtımı hedefliyoruz. E, yine e, Gazze'de kumanya dağıtım projelerimiz var. Ve bunun yanı sıra e, dört e, bağışçımız Kocaeli'den e, Moritanya ve Sierra Leone'ye kumanya dağıtımı için görevli olarak e, gittiler. Şu anda e, o ülkelerdeler. E, aynı şekilde hem Kocaeli'de e, hem e, Gazze'de hem de Afrika'da Kocaeli şubemiz olarak kumanya dağıtımlarımızı gerçekleştireceğiz. E, fitre dağıtımlarımız var, e, zekat dağıtımlarımız var. Bunlar e, fitre bedelleri Diyanet İşleri Başkanlığı belirliyor. Ancak bununla alakalı şunu söyleyebiliriz. E, yüz otuz T L olarak açıklanan bedel en düşük bedeldir. İnsanlar gelir durumlarına göre bu yüz otuz T L'yi artırabilirler. E, bu konuda vatandaşlarımızı uyarmış olmak istiyoruz. E, zekat zaten belli. Zekatın nerelere geçtiği belli. İslam fıkhına göre zekat nerelere geçiyorsa bize teslim edilen zekatları biz e, o bölgelerde e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. E, bayramlık projemizden de e, bahsettik. E, kabaca Ramazan projemiz böyle.
Sanırım İHH Kocaeli olarak Hatay'da da bir programınız olacak.
Evet, e, o kısmı eksik kaldı, doğru. E, bayramlık projemizle alakalı Kocaeli'deki bütün yetimlerimizi giydirdiğimiz gibi e, dört Nisan günü e, buradan e, İlim Yayma Cemiyeti ile ortak bir proje bu. İlim Yayma Cemiyeti'ne de bir kez daha teşekkür ediyoruz. Her yıl bu projeyi birlikte gerçekleştiriyoruz. E, birlikte e, gideceğiz Hatay'a. E, orada e, bütün yetimleri giydireceğiz. sekiz yüz altmış yetimimiz var. E, onları giydireceğiz. Sonraki günde e, Suriye kamplarını ziyaret edeceğiz ve sonra dönüp geleceğiz. Dolayısıyla hem Kocaeli'deki hem Hatay'daki bütün yetimlerimizi de giydirmiş olacağız. E, deprem dolayısıyla geçen yıl Diyarbakır'ı tercih etmiştik. Bu yıl yine deprem dolayısıyla Hatay'ı tercih ettik.
Peki Kocaeli İ H H'da kaç gönüllü var?
Öncelikle bizim personellerimiz var. yirmi personelimiz var. Sonrasında yöneticilerimiz var. yüz kadar yöneticimiz, teşkilat mensubumuz var. Yaklaşık bin kadar da gönüllümüz var Kocaeli'de. Yıl boyunca da sadece Ramazan'da, sadece Kurban'da değil, yıl boyunca da bu faaliyetlerimiz kesilmeksizin devam ediyor. Bütün ilçelerde temsilciliklerimiz var. Bütün ilçe temsilciliklerimizin kendi yönetim kurulları, mekanları, araçları ve personelleri var. Bütün Kocaeli sattığında hizmet ediyoruz yani.
Size bağışta bulunmak isteyen vatandaşlar nasıl ulaşabilirler hesap numaralarınıza?
Bağışta bulunmak isteyenlere ben buradan hesap numaralarımızı paylaşabilirim. Belki burada altyazı olarak da geçecektir. Hesap adımız İnsan Hak ve Hürriyetleri ve İnsani Yardım Vakfı. İ B A N numaralarımız üzerinden gerek il dernek şubemize gelerek, gerekse ilçe temsilciliklerimize gelerek ya da ben ulaşamıyorum diye bize ulaşırlarsa, fiziken gelemiyorlarsa biz de adreslerinden bağışlarını teslim alabiliriz. Telefon numaralarımızı paylaşabilirim. sıfır iki yüz altmış iki üç yüz otuz üç yirmi üç otuz dört, sıfır beş yüz elli iki üç yüz otuz üç yirmi üç otuz dört.
İ H H olarak sadece Ramazan'da değil, yıl boyunca bağışlarınız var sanırım.
Evet. Evet.
E, ne gibi kampanyalarınız var bunun haricinde?
Şöyle izah edelim. Biz Kocaeli Şubesi olarak yıl boyunca söylemiş olduğunuz gibi faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Ee, öncelikle e, dönemsel kampanyalarımız var, süreli kampanyalarımız var ve sürekli kampanyalarımız var. Ee, bugün buradaki ziyaret sebebimiz olan Ramazan kampanyası bizim dönemsel kampanyalarımızdan bir tanesi. Ee, diğer dönemsel kampanyamız e, kurban kampanyası, diğer dönemsel kampanyamız da Yetim Dayanışma Gecesi kampanyamız. E, üç tane dönemsel kampanyamız var. E, süreli kampanyalarımız dediğimizde e, işte bazen bir okul, bazen bir sağlık ocağı, bazen bir cami, bazen bir Kur'an kursu inşası projesi. Bunlar genelde yurt dışında oluyor. E, bu da süreli projemiz, yani başlayıp biten projelerimiz. E, bunun yanı sıra sürekli projelerimiz var. E, sürekli projelerimizde şunlar. Mesela bir su kuyusu. E, on üç binden fazla su kuyusu bugüne kadar açmışız ve hala açmaya devam ediyoruz. E, Afrika'nın ve Asya'nın ihtiyaç sahibi bölgelerinde. E, su kuyusu projesi bizim sürekli projemiz. E, onun dışında katarak projesi bizim sürekli projelerimizden. E, katarak yani sadece basit bir ameliyat için e, dünyayı görme yetisini kaybetmiş insanları basit bir ameliyatla görme yetilerini geri kazanmasına vesile oluyorsunuz. E, aslında e, sadece bir kişiye değil, onunla birlikte ona bakmak zorunda kalan iki kişiye, hatta bir aileye yardımcı olmuş oluyorsunuz. E, katarak projesi de bizim sürekli projelerimizden bir tanesi.
Toplamda ne kadarlık bir yardımda bulunmuş olacaksınız İ H H olarak?
Ramazan kampanyasında biz Kocaeli Şubesi olarak ben bahsedeyim. Toplamda bu bahsetmiş olduğum projelerimiz on iki milyonun üzerinde biz bir yardım kampanyası yürütmeyi hedefliyoruz bu Ramazan döneminde. Yetim sponsorluk çalışmamız şöyle, bu sponsorluk sistemiyle Türkiye'nin ya da dünyanın birçok bölgesinde bir yetimin koruyuculuğunu üstleniyorsunuz. Sizin arzu ettiğiniz süre boyunca bir yetime biz bağışlarınızı ulaştırıyoruz. Bunun bedeli şu anda sekiz yüz T L. Siz bir yetime destek olmaya karar verip bunu bir yıl için taahhüt ettiğinizde sistem sizi bir yetimle eşleştiriyor ve o yetime sizin bağışlarınızı istediğiniz süre boyunca ulaştırıyor. Sizinle eşleştirdiği yetimin yetim özet bilgi formu adı altında bir formu var. Yetiminizin fotoğrafını, yaşadığı coğrafyayı, ismini, ailesini, özel hobilerini e, görebiliyorsunuz. E, Dönem dönem yetimleriniz size e, mektup yazabiliyor, siz onlara mektup yazabiliyorsunuz ve e, bu sistemle e, yüz otuz yedi binden fazla yetimin e, koruyucunu vakfımız bağışlar vesilesiyle e, sağlamış oluyor. Bu sürekli yardım yapılan yetim sponsorluk sistemiyle sürekli yapılan yardımlar. Bir de dönemsel yardım yapılan yetimlerimiz var. Bu yüz otuz yedi bin rakamı dönemsel yardımlarla beş yüz bine kadar da çıktığı durumlar oluyor.
Peki buradan vatandaşlara bir mesaj göndermek ister misiniz?
Öncelikle bütün Kocaeli halkının ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan-ı Şerifini kutlu olsun, mübarek olsun diyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz bütün izleyicilerimize. İ H H olarak biz otuz iki yıldır mazlumların, yetimlerin, muhtaçların ellerinden tutmaya çalışıyoruz. Onların yüzlerinde bir nebze olsun gülümseme olmaya gayret ediyoruz. İnşallah bu çalışmalarımız sizler bizi destekledikçe devam edecek. Bize ulaşabilecek olduğunuz adresler belli. Bu adresler üzerinden bize ulaşarak bağışlarınızı ulaştırabilirsiniz. Gerek Gazze'de, gerek Afrika'da, gerek Kocaeli'de, gerek Hatay deprem bölgesinde yardımlarınızı ihtiyaç sahipleri mazlumlara ulaştırmak için yardımlarınıza, zekatlarınıza, fitrelerinize, sadakalarınıza talibiz. Teşekkür ediyoruz bütün Kocaeli halkına. Allah razı olsun.